İstanbul depremi için metafizik açıklamaların derinliklerine dalacağım ve zihni büken bazı içgörüler ortaya çıkarıp çıkaramayacağımı göreceğim. Metafizik genellikle soyut bir şey olarak geçiştirilir. Peki ya size depremler gibi gerçek dünya olaylarına bazı cevaplar içerebileceğini söylesem? Amaç geleceği tahmin etmek değil, gerçekliğin daha derin katmanlarını anlamaktır. Doğal afetler söz konusu olduğunda sadece jeolojik hareketlerden daha fazlası vardır. İstanbul'da önemli bir deprem korkusu birçok sakini sarıyor. Belirsizlik elle tutulur düzeyde günlük yaşamı ve ruh sağlığını etkiliyor. İnsanlar günlerini kalıcı bir huzursuzluk hissiyle geçiriyor. Sadece fiziksel yıkımla ilgili değil, duygusal bedel, sürekli hazırlık ve bilinmezlik de var. Ya yarın olursa, ya tahmin edilenden daha kötü olursa? Bu sorular, saatli bir bombanın üzerinde oturan bir şehirde yaşayanların zihninde dönüp duruyor. Çeşitli metafizik perspektifler, doğal afetler hakkında ilgi çekici bakış açıları sunuyor. Bazıları bu olayların insan bilincindeki değişimlerle bağlantılı olduğuna, neredeyse dünyanın kolektif enerjimize tepki vermesi gibi olduğuna inanıyor. Diğerleri ise bunları uyanış çağrıları olarak görüyor ve insanlığı doğayla ilişkisini yeniden değerlendirmeye çağırıyor. Sonra doğal afetlerin bir tür kozmik denge olabileceğini, gezegenin enerjisini ayarlayabileceğini düşünenler var. Her teori kaosu anlamlandırmaya çalışıyor. Burada çekim yasası ve titreşimsel frekanslar devreye giriyor. Düşüncelerimizin ve duygularımızın dış gerçekliği etkileyebileceği fikri, bir düzeyde bu felaketlere katkıda bulunuyor olabileceğimizi öne sürüyor. Ancak bu, kurbanları suçlamakla ilgili değil, her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu anlamakla ilgili. Titreşimsel bir evrenin parçasıysak, o zaman bir deprem hakkındaki kolektif kaygımız potansiyel olarak gerçeğe dönüşebilir.
Metafizik düşünürlerden ikna edici bir içgörü var. Belki de yaklaşan deprem sadece fiziksel bir olay değil, sembolik bir olaydır. Bilinçte bir değişimi, bizi gerçekten önemli olana uyandıracak bir sarsıntıyı temsil edebilir. Bu bakış açısı, gerçek korkuları ve ihtiyaç duyulan hazırlıkları azaltmıyor. Ancak anlatıya bir manevi gelişim katmanı ekliyor. Özetle, metafiziğin ve İstanbul'daki depremlerin gerçekliğinin kesişimi çok yönlü bir bakış açısı sunuyor. Bu sadece yer sarsıntısıyla ilgili değil, evrendeki yerimiz ve onun değişimlerine nasıl tepki verdiğimizle ilgili. Afetlerin metafizik yönleri sizi büyülüyorsa, yorumlarda düşüncelerinizi duymayı çok isterim. Mistik ve açıklanamayan hakkında daha fazla fikir edinmek için oyundaki enerjilere daha derinlemesine daldığımız bir sonraki videomu izleyin.